on on Dünya Balıkesirliler Günü kutlandı. Balıkesir Büyükşehir Belediye Başkanı Ahmet Akın önümüzdeki yıldan itibaren on on Dünya Balıkesirliler Günü'nün üç gün sürecek festivalle kutlanacağının müjdesini verdi. Balıkesir Büyükşehir Belediye Başkanı Ahmet Akın, on on Dünya Balıkesirliler Günü vesilesiyle düzenlenen kortej yürüyüşüne katıldı. Balıkesir'de her yıl Ekim ayının onunda kutlanan Dünya Balıkesirliler Günü dolayısıyla kortej yürüyüşü düzenlendi. Balıkesir Büyükşehir Belediyesi önünden başlayan kortej yürüyüşü Zağnos Paşa Camisi meydanında sona erdi. Kortejde yediden yetmişe tüm Balıkesirliler ile omuz omuza yürüyen Balıkesir Büyükşehir Belediye Başkanı Ahmet Akın, tüm hemşehrilerinin Balıkesirliler Günü'nü kutladı. Yürüyüşe Başkan Akın'ın yanı sıra Balya Belediye Başkanı Orhan Gaga, meclis üyeleri, daire başkanları, şube müdürleri ve yurdun dört bir yanından gelen Balıkesirliler Dernekleri Başkan ile temsilcileri katıldı. Yürüyüşün sona ermesiyle Büyükşehir Belediyesi tarafından Zağnos Paşa Camii Meydanı'nda düzenlenen konserde sanatçı Ali Çakar, sevilen şarkılarını Balıkesirliler için seslendirdi. Konserde kısa bir konuşma yapan Balıkesir Büyükşehir Belediye Başkanı Ahmet Akın, önümüzdeki yıldan itibaren on on Dünya Balıkesirliler Günü'nde üç gün sürecek festivalle kutlanmaya başlanacağını açıkladı. Konserde vatandaşların coşkusuna ortak olan Başkan Akın, şarkılara alkışla eşlik etti.
Gönlü Balıkesir'de olup dışarıda çalışan, hayatını geçindiren, başka illerden gelip kendini Balıkesirli hissedenler olarak biriz, bütünüz. Çünkü Balıkesir Kuvayi Milliye'nin baş şehri. Milli birliğin, milli beraberliğin merkezi. İlk kurşunun ve son kurşunun atıldığı yer. Bizde ayrımcılık olmaz. Bizde partizanlık olmaz. Bizde vatan aşkı olur. Memleket sevdası olur, insan sevdası olur. İşte bu düşüncelerle hepinizin Dünya Balıkesirliler Günü'nü kutluyorum. Yakın Kart projemizi tanıttık. Ardından çeşitli etkinliklerle buraya geldik. Bir sonraki yıl için aklımda bazı şeyler var. Onu da birazını söyleyeyim. Balıkesirliler Günü zaten bizim için bir gün değil, üç yüz altmış beş gün. Bütün hayatımız, aşkımız, sevdamız hep Balıkesir. Yıllardır söylüyorum, Balıkesir benim ailem diye. Ve bunu yürekten söylüyorum. Bir sonraki yıl inşallah bu on on Balıkesirliler Günümüz festivalle buluşacak. Önümüzdeki yıl birinci Balıkesir Festivalimizi hep birlikte hayata geçireceğiz. Şimdiden hazırlıklarımızı yapacağız ve Balıkesir'in tüm değerlerini, Balıkesir'de okumuş, Balıkesir'de doğmuş, Balıkesir'de büyümüş akademisyenleri, sanatçılarımızı, iş insanlarımızı tüm Balıkesirlerle buluşturacağız. İnşallah çok daha güzel günlerde hep beraber olacağız. Sizleri seviyorum. Hepinizi saygıyla selamlıyorum.
Ötme de keklik derdim bana yetiyor. Boynuma sar. Taş verim Balıkesir, kaymaklısı tatlısı, lezzetiyle tescilli Balıkesir kuzusu. Devrede civanıma derdi.
Bugünün anısına e, başkanı, belediye başkanımız böyle bir etkinlik yaptığı için çok mutluyuz.
Güzel etkinlikler için çok teşekkür ederiz. Ee, bu etkinlikler daha önceden yoktu. Ee, çok teşekkür ederiz. Yeniden hem bayram coşkusu hem özel gün coşkusunu bize tattırdığı için.
Bu etkinliği görmek için geldik. Gerçekten mutlu olduk. Balıkesir'in güzelliklerini sergilemişler bir kez daha.
Pembeden yakışıyor giymeden.